Enişte. Başkan da oradalarmış ha onlar söyleşili. Yağmur değil yani. Tarafta bulunduğu için yol zemin oturması yaşanıyor değil mi? Yani zamanla. Ama yine de olsa olsa haber oluruz diye düşünüyorum. Ben öğrenirsem sana dönüş yapacağım abi.
Ayşegül Karabiber. Salı günü oldu. Sabahleyin benim fayanslarım patladı. Mutfaktaki fayanslarım. Önce bir taraf patladı, sonra bir taraf, sonra bir taraf. Üç ayrı yerden fayanslarım patladı. Ondan sonra ne oluyor falan demeye kalmadı. Torunum şurada yolun çöktüğünü görmüş. Yani arkadaşı sosyal bilimlerde okuyor. Oraya götürürken yolun çöktüğünü görmüş. Ona biz hemen belediyeyi aradık öyle olunca, fayanslar da patlayınca yani yolla ilgili bir sorun olduğunu anladık. Belediyeyi aradık. Belediye geldi demeye kalmadı. Bu yan bahçede suyun fışkırdığını gördük. Oradaki kuyunun derinliği 10 metre, ağzına beraber su doluydu ve de yazık yani bahçeye su doldu böyle bir anda. Hani yolda patladı da oradan mı geldi onu herhalde büyük bir ihtimalle öyle. Çünkü suyu kestikten sonra düzeldi. Belki ben de onu diyorum yani birkaç gündür belki akıyordu azar azar. O gün yol çökünce <coughs> belki de alttaki borulara şey yaptı. İyice kötü oldu yani o gün. Ben komşumu aradım. Komşum geldi. İşte geldiler, baktılar, bana da onun evini mühürlediler. Bana da oturma, camlar patlayabilir. Zaten evdeki kapıların hiçbiri kapanmıyor. Yani Nuray komşum öyle dedi. Yarın saat 2'de bilirkişi gelecek. Onlar dedi söyleyecek ne yapılacağını dedi. Tabii ki yani onarılsın, yapılacak ne varsa yapılsın. Evlerin içi de onarılsın. Kim suçluysa, kim yani zarar verdiyse, belediye ise belediye ya da başka şeyse başka bir birim, onarılacaksa da onarılsın derim ben. Ha baksanıza şu kol olsa kolon bile çatlak yani. Şuralar. Şuralar durup durup patlıyor. O balkon aşağı inecek yakında yani şuradaki. Baksanıza o balkona ne oldu. Bak fayanslar falan ne oldu? O balkonun kapısı açılmıyor ki çıkayım bakayım bir. O yukarıdaki balkona. Daha şey birikti. Daha önceden de birikmeye başladı ama komşum diyor ki biz diyor pazar günü geldik hiçbir şey yoktu diyor.
Bilemiyorum.
Pazar günü ayva toplamaya geldik hiçbir şey yoktu diyor.